ودماغي بتعمل بام بام.
Demokrasi önce dinlemeyi öğrenmekten geçer.
Bir dakika. Sayın milletvekilleri, dünyayı yaksanız durdurmam. Devam edin kardeşim. Ne demek ya?
Çit konusunda bir arkadaşın söylemi oldu. Eğer kendileri buradaysa gözlerini görmek ve yüzünü görmek istiyorum.
Kim laf atıyor bilmiyorum da.
Ben de bilmiyorum ama buyurun devam edin.
Siz laf atıyorsanız tırnakçılığa alışmışsınız zaten canım. Milletvekiliniz adamın cebindeki telefonu çalıyor. Telefonu laf atma.
Az önce bazı milletvekillerimiz bunu nasıl çıkartırsınız dedi. Ben o milletvekillerimizi hatırlıyorum. Arayamazsınız dediler, aradık. Bulamazsınız dediler, bulduk. Şimdi de çıkartamazsınız diyorlar. Nasıl bulduysak öyle çıkartacağız.
Buradan başörtülüleri attığınız zamanlar aklınıza geldi herhalde.
Binlerce hakim savcı cezaevinde diyorsunuz. Binlerce hakim cezaevinde değil. FETÖ'cü teröristler cezaevinde. FETÖ'cüler cezaevinde. PKK ile omuz omuza çalışan FETÖ terör örgütüyle PKK terör örgütünün mensupları cezaevinde.
Biz sizin çevreciliğinizi Diyarbakır sokaklarında, dünya mirası Sur'un sokaklarında gördük. Şırnak'ta, Mardin'de yakıp yıktığınız tarihi eserlerde bu milletin bağımsızlığının simgesi camilerimizin harap hallerinde gördük.
Oh! Paralar PKK'ya gitmiyor. Millete gidiyor. Oh! Oh!